Günaydın. Kafanızdakiler patates mi onlar?
Erkek dediğin biraz güçlü olacak değil mi?
İşim yandım ama şu an.
Bisküvisi virüsü kaptım.
Benim o evden kurtulmam lazım.
Evde bir iki şey bozuverirsin.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Selma ölmesin, diziden ayrılmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Süleyman artık son sahnelerini oynayacak birkaç bölüm. Sonra diziye veda edecektir. Gedelli kasabası artık Süleyman'ın öleceğini öğrenecektir. Bütün akrabaları ve çocukları miras davası için Süleyman'ı mahkemeye vereceklerdir. Aklı dengesi yok diye doktora zorla götürülecek heyet raporunda temiz çıkacak. Ama bütün mirasa el konulması için çocukları elinden gelen her şey yapacaktır. Buna amca oğulları hep bir olup çözüm bulacaklardır. Nihayet Erkan ve Filiz de evleneceklerdir. Mutlu huzuru bir yuvaya adım atacaklardır. Sefer ve Kiraz mutluluktan ne yapacaklarını şaşıracaklardır. Sefer, Erkan mutluluğu için elinden gelen yardımı yapacaktır.